Şimdi Astor'da enerji firmalarında biliyorsunuz çok ciddi fiyatlamalar var. Geleceği fiyatlıyor ama afaki fiyatlamalar bana göre. Yani kısa vadeli bir temel olarak değerlendirdiğimiz zaman. Bugün sabah yeni bir iş almış. Onun duyurusunu gönderdi. Ne kadarlık? 5 milyon dolarlık bir yurt dışı işlemi almış. Yani şeye baktığımız zaman, temele baktığımız zaman evet ben geçen hafta da bahsetmiştim. Yani uzun dönemde özellikle bu yenilenebilir enerji firmaları çok olumlu. Uzun dönemde olumlu olarak değerlendiriyorum ama bizde geçmiş dönemlerde de yaşamıştık. Böyle bir hikayesi olan sektör veya hisseleri yani 10 senelik, 20 senelik fiyatlarına göre yatırımcılar değerliyor. Her bir yatırımı işte 10 sene sonra geri dönüşü olan yatırım bile bugünden fiyatlıyor. Yani 135 milyarlık bir piyasa değerine var. Oldukça yüksek. FK'sı, piyasa defter değeri de çarpanları da çok yüksek. Onu belirtmiş olayım. Biraz önce bahsettiğimiz ya Adel grafik, evet.
Adel'de.
Yok bu Adel'de mi aynı grafik vardı? Bunu hazır bir grafik mi? Yanlış mı baktım diye bir an şey yaptım. Adel'de de çok benzer bir grafik vardı diye hatırladım da her neyse. Şöyle baktığımız zaman uzun vadeli bir yükseliş trendi ki ASTOR bu sene başında mı fiyat? Evet 18 Ocak'ta 13.60 %10'luk şey 12.5 gibi bir şey işte. Yani 12.5'tan 150 bölgesine kadar geldi. Dediğim gibi sektörde ve şirkette bir iştah var. Temel olsun olmasın. Şöyle baktığımız zaman geçen hafta içerisinde kar satışları, tarihi zirveden sonra kar satışları görüldü ve sonrasında piyasayla birlikte toparladı. Tabii ki burada düşüş trendi, pardon yükseliş trendi, kısa vadeli yükseliş trendi kırıldı. Şimdi bu yükseliş trendi 145 bölgesinde kabaca, yani tarihi zirvede. Şu anki teknik görünüme baktığım zaman bu bölgeye doğru bir 145'lere, 146'lara doğru bir hareketlenme görülebilir. Bunun üstünde kalıcı olması halinde ise alımlar devam edebilir. Yani teknik açıdan da şöyle orta vadeli yükseliş trendinin geçtiği işte 168 bölgesine kadar hareketlenme görülebilir. Burada artık ana destek bence 114 oldu. Çok aşağıda kaldı ama fiyatlamaları da görüyorsunuz. Böyle sert satışlar da geliyor. Astor'u sadece tek başına değerlendirmek de hatalı olabilir. Enerji şirketlerinde böyle genelde özellikle bu yeni halka arzlarda hep birlikte yükseliyorlar, hep birlikte düşüyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Bugün işte ASTOR, Alfas, Kontrolmatik vesaire yine bunlarda bir hareketlenme var enerji taraflarında. Volatil olabilir, dikkat edilmesi.